Evet sevgili seyirciler, şu anda Aşağı Gergeme'deyiz. Ee, açıklama yazısında gördüğünüz gibi Çamanın ana vatanı Gergeme'deyiz diye yazdık. Ve şu anda ekranın tam karşısında e, mahalle muhtarımız, Aşağı Gergeme'nin muhtarı Mustafa Civelek var. Evet, şimdi ortamımızı da şöyle bir göstereyim size. Bulunduğumuz ortamı da şöyle bir göstereyim. Evet, şöyle ekrana gelsin. Yavaş yavaş dönüyorum. Evet.
Canlı yayında.
Şimdi efendim görüntüyü tamamlayacağız birazdan. Ve ortamımızı tam olarak görün istiyoruz. Evet, ortamımızı tam olarak görün. Evet, şimdi tam tam lafı ortaya düşüreceğiz şimdi. Evet, öncelikle muhtarımızdan başlayalım. Evet, e, Mustafa Civelek, burada ne oluyor? Önce oradan <laughs> başlayalım.
Burada geleneksel olarak her sene kışın yaptığımız Gergeme şaman etkinlikleri düzenliyoruz. Kışın kış aylarında genellikle hafta sonları ama çoğunlukla e, geçmişlerinin hayrına verilen, toplum içerisinde kaynaşmayı sağlayan bir etkinlik düzenliyoruz. E, millet birbiriyle hem çaman kültürünü kaybetmemek adına hem de birbirine kaynaşması adına güzel bir etkinlik düzenliyoruz.
Yani büyükler neler anlatırlardı? Büyükler e, bu çamanın e, yani Gergeme ile özdeşleşmesinin sebebi nedir? Büyükler ne derlerdi?
Bir, bir çay yaptırıyor.
Hiç hatırlıyor musunuz böyle bir şey?
Şimdi çaman geçmişte e, en çabuk ekmekle yenilen, en çabuk şekilde insanın hem ağız tadına hem de vücudun tokluğunu sağlayan bir ürün.
Sen yap, ben diyeceğim.
Evet.
O yüzden daha çok soğuk alanlarda olduğu için gergememiz e, çaman üzerine yoğunlaşmış vaziyette biri değil. Daha e, Kadir abi var, yaşlı insanlar, bilgili insanlar, öyle diyeyim.
Onlara da soralım mı diyorsun?
Onlara da soralım yani.
Evet, bu, bu arada ben şöyle bir göstermek istiyorum. Kendi çamanımı da alıyorum. Ee, evet, burada da gördüğünüz gibi bu da Bünyan pidesi zannediyorum.
Hocam şuradan da biz alalım. Müşteriler var.
Değil mi?
Evet evet, gergememizde evet, sanayi bölgesinde üretilen.
Gergeme pide, evet, çok güzel bir pide. Evet, evet.
Bunlar geri geldi gelmedi.
<laughs>
Suat abi sana çay verdin mi?
Evet, bu arada Ahmet Yalçın hayırlı akşamlar hocam dedi. Sedat Özcan da Ağırnas'tan selamlar sevgiler diyor.
Aleykümselam.
Evet, bugünkü hayır sahibimize şöyle bir dönüş yapalım. Bir de onun görüşlerini alalım. Kıymetli, bu kış ayları gelince ne oluyor bu Gergeme'de? Biraz anlatır mısın?
Gergeme'de e, kahvede Çaman Festivali yapıldığını duyduk.
Öyle mi? <laughs>
Biz de e, geçmişlerimiz canı için bu festivale katkı sağlayalım diye bugünkü e, Çaman Festi e, sponsoru olarak e, biz olduk.
Sponsorluk.
Geçmişlerimizin canına değsin. E, amin inşallah.
Amin, amin, amin. Allah kabul etsin hayrınızı.
Sağ ol, Allah razı olsun. E, en azından insanlar birlik ve beraberliği ve kaynaşmayı e, sağlamış oluyoruz. E, güzel bir ortam oluyor. Herkesin katılmasını beklerim.
Evet, evet. Bu arada mesajlar o kadar çok ki çok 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 özür diliyorum.
Evet, peş peşe geliyor.
Yani Sayın Muhtarım, siz görebiliyorsanız siz de yardımcı olun.
Mehmet Aksel iyi akşamlar demiş.
Evet, Mehmet Aksel.
Abdullah Biçer iyi akşamlar, afiyet olsun demiş.
Evet. Durdu Çakıcı hocam hoş geldiniz diyor. Bu arada Ali İhsan Demirözen Çaman'ı çok severim diyor.
Bana da hayırlı hocam diyor.
Bana da ayırın diyor.
Hemen gelsin.
<laughs> Hemen gelsin mi?
Hemen gelsin hocam. Evet, hemen gelsin.
<laughs>
Bayram Odabaşı sevgiler saygılar belirtiyor.
Evet, evet.
Bayram Şahin Keskin aynen.
Evet, Ahmet Yalçın oradaki herkese selamlar.
Mehmet Gündüz de gelmiş.
Kel Ahmet'in torunu Ahmet de diye yazmış.
Evet.
<laughs>
Gel Ahmet'in sonra Ahmet'i de.
Ahmet diye yazmış, evet.
Evet. Aleykümselam.
Evet.
Afiyet olsun. Güzel olsun. Teşekkür ederiz. Sinan Patan, Ahmet Kaynar afiyet olsun selamlar diyor.
Evet, Gülder Uslu Kayseri'den afiyet olsun demiş.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi, şimdi Sayın Muhtarım kimden görüş alalım bu konuda?
Mahallemizin büyükleri var. Kutlusu abi var. Kadir abi var.
Evet.
Büyüklerimiz ileride Mustafa Kara var. Onlar.
Evet abicim, şimdi sorum şu. Büyükler yani ne anlatırlar? Yani Çaman'ın Gergeme ile özdeşleşmesinin sebebi nedir? Hiçbir bilginiz yok. Kadir abiye geleceğim, onu yakın plana aldık. <laughs> Evet. Evet Kadir abi.
Evet.
Neden yani çaman, e, daha doğrusu biz çaman diyoruz yani çemen aslında.
Çemen aslı, aslen çemen, evet.
Evet. Neden Gergeme ile bu kadar özdeşleşmiş?
Gergeme'nin adı, adı çıkmış dokuza inmez sekize derler ya. Gergeme'lerin adı Çamancı olarak çıkmış bir kere. Ama bizden çok yerler, Bünyan'da olsun, başka yerlerde olsun, bizden daha çok.
Ha, onu diyeceğim, bu etkinlik bu memlekette başka bir yerde yok. Aslında ben Kayseri'de Gergeme dışında bir yerde duymadım. Siz duydunuz mu?
Yok, ben duymadım.
Evet.
Duydunuz mu? Evet.
Bizden daha çok severler.
<laughs>
Çok sevilen bir şey. Çok sevilen bir şey olduğundan.
Evet.
Ee, bir de burada Gergeme'de başlangıçta tabii hayır için, böyle geçmişlerin canı için oldu. Bir de ayrıca bir etkinlik daha yaptık biz burada. Burada iki tane kahve vardı. Şimdi biri ama önceden iki taneydi.
Evet, evet.
İki kahve arasında bir ayrımlık vardı, ayrımcılık vardı. Biri bir siyasi yönden iki ayrıcalık vardı. Onları birleştirmek maksatıyla yapılmış bir şeydi bu. Ve onun devamı süre geldi gidiyor.
Ama bir taraftan da şu var, yani ortaya da soruyorum, e, yani hepinizin cevaplaması adına. Yani e, evet, böyle ayrılıklar falan filan olabiliyor, doğru, ama bir taraftan da e, mesela Bünyan'ın e, en tutkun yerlerinden birisi Gergeme'dir.
Evet.
Ay şüphesiz, şüphesiz.
Değil mi? Şüphesiz öyle.
Şüphesiz en tutkun yerlerinden bir tanesi.
Evet.
Her ne kadar siyasal olarak da farklı yönlerden de ayrı düşsek de her şeyde mümkün mertebe beraberiz. Her şeyde tutkunuz.
Evet.
Şüphe götürmüyor.
Yani e, Gergeme'ye işlemez yani bunların hiçbiri. Ufak tefek ayrılıklar, şunlar bunlar.
İşlese, işlese de yani ayrıcı, ayrıcalık işlese de bazı etkinliklerle birleşim sağlanıyor yani.
Evet. Evet. Evet.
Onlar da oluyor.
Şimdi e, zor tarafından yine bir soru, eskilerden bir soru gelsin. Şimdi e, Bünyanlılara Gergemeliler ne diyor?
Çamancı'dır.
Yabancı der.
Gergemeliler Bünyanlılara ne diyor?
O da da Hamid yeridirler.
Hamidiye bir şey daha var.
Kangalcı.
Ne?
Kangal, kangalcı derler.
Kangalcı.
<laughs>
Kangalcı derler.
Şimdi, şimdi ben bunu sordum. Yani niye dedim ya, niye böyle dedim. Şimdi Bünyanlıların açıklaması belli oldu. Dediler ki onlar çamanı çok yiyor. Hakikaten öyle.
Halbuki dünyanın daha çok yiyor.
Bakın. Ama onlar da eski zamanda, eski zamanda şöyle bir şey de varmış ki Bünyanlılar da yol boyundaki kangalları sürekli yiyip tükettikleri için aç kalmazlarmış kolay kolay.
He. Tabii.
O yüzden de onlara da onları kangalı tükettikleri için. Şimdi kangal nedir desek millet onu da bilmeyecek durumda. O da ayrı bir konu.
Birçoğunluğu bilmez.
O da ayrı bir konu.
Kendi bir o
Birçoğunluğu bilmez.
Nasıl bir ot abi?
Çok dikenli bir ot.
<laughs>
Dikenlerini kazırlar böyle, sıyırırlar.
İçini soyarlar.
İçini soyarlar, içini yerler. Yumuşak olduğu için.
Eski adamların hepsi yapardı bunu.
Eskiler öyleydi yani.
Evet, evet, evet.
Aç kalmamak için yenen bir ottu yani.
Zamanında yiyecek olmadığında, kıtlık zamanında.
Hocam e, hamur yutanı fikrini bir aldık. Hamur yutan bu konuda biraz daha tecrübeli herhalde.
Evet.
Şu, şu, şu var ya şu kel.
<laughs> Evet, şöyle arada.
Merhaba hocam, hoş geldin.
<laughs> Buyurun lütfen, şöyle biraz yanaşın, yakın gelin.
Yok, ben burada yazlıcıyım, gelemem hocam.
<laughs> Oh.
Orada konuşturup.
Çaman, çamanımı yedim, tatlımı yedim, çayımı içiyorum, yazlıcılık yapıyorum.
Ben mi? Efendim, y- y-
Ha, mesleğimi de sorarsan kaporta boyacıyım, oto tamircisiyim.
evet.
Ha.
Şunu, bunu bir baştan alalım. Ne- Neler saydınız?
Nasıl baştan alacağız ya?
Hangileri, hangileri yaptınız?
Ya işte şimdi unuttum hocam, bende esas unutkanlık var. Baştan alak derken neyi baştan alak?
Yani evet, yazıcısınız.
Konuşmayı mı? Ha.
Evet.
Ee, çaman ekmeğimi yedim, tatlımı yedim, çayımı çorbamı içtim, arkadaşlarımla yazbozunu tutuyorum şu anda. Ha, mesleğimi de sorarsan kaporta boya, oto tamircisiyim.
Evet, evet. Evet.
Gündüzleri dükkanda, akşamları kahvede böyle vakit öldürüyorum.
Peki.
Dur, dur.
<laughs> Evet, çelik bileği biz biliyoruz.
Canlı çekiyorum.
Muammer hocamla beraber çelik bileği maceralarını yakından takip ediyoruz.
Evet, evet.
Ondan hiç şüphe yok. Ondan sonra çok da güzel türkü dostusun. Evinde de açıyorsun radyonun sesini son ayar. Peki bu çamanın hikayesi nedir? Yani neden Gergeme çamanla özdeşleşti?
Dedelerimiz eskiden çok
Çok mu yaparlar? Çamanın ekimi çok. Oo. Bak bunu bilmiyorduk işte bu.
Doğru.
Evet, evet, evet. Evet.
Ya kış, kış aylarında işte kış aylarında insanı sıcak tutuyor yani. Tabii tabii güzel bir şey olmaz olur mu?
Güzel bir şey bu. Evet.
Baharatlı olduğu için kış aylarında insanların vücudunu sıcak tutuyor. Isıtmaya faydası oluyor. Yemeğe lezzet oluyor. Olay bundan ibaret hocam. Ha.
Evet, evet. Maşallah, maşallah, maşallah.
Bir dakika. Sana mı?
Maşallah. Geliyorum, geliyorum. O tarafa doğru geliyorum.
Diyor hocam, virüs var diyor şişe.
<laughs> Benim, benim akrabalarım da buradaymış. Maşallahları var Ali abi.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Şükürler olsun, iyiyiz valla.
Allah iyilik versin. Çamanı ikram ettiler mi?
Vallahi orada bayağı bir çaman vardı.
İyi, afiyet olsun.
Bilmiyorum inşallah.
Afiyet olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. <laughs> Çay da orada bekliyor bizi, bakalım inşallah abicim, inşallah.
Buyurun çay ikram edelim.
Evet, buraya da bir selam verelim şöyle. Maşallah, maşallah, maşallah.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz? <laughs>
Çamanı yediniz değil mi? Virüs de var bizim çamanlarımız.
Virüs de var.
Virüs de var.
Evet yani.
Mahallemize çok şükür virüs virüs de giremez. Çaman yediğimiz için. Herkes çaman yiyor burada. Ee, en son e, bu Gergeme Mahallesi'nde çamanı babam ekerdi. E, yetmiş beş seksen beş yıllar arasında.
Namı değer,
Tarlaya e, eker, e, denesini alırdı, değirmende üyüdürdü. Çaman değirmeni ayrıydı. Ununu, ununu yapardı yani çaman ununu üretirdi babam yani.
Evet, evet.
Gergeme'de kış aylarında yeriz çamanı.
Evet. Yani aslında demek ki Gergeme'nin namı o çaman ekmekle de alakalı dememiz lazım.
Çok e, faydalı çaman.
Evet.
İçinde e, baharatlar olduğundan faydalı bir şey yani çaman. Ama insanlar kokuyor diye yemiyor.
Evet, evet.
Ama bunu e, hafta sonları falan olduğundan yiyoruz. Sıkıntı da yok çok şükür.
Hafta sonunda sıkıntı kalmıyor diyorsun.
Virüs de var.
<laughs> Virüs de var. <laughs> Maşallah, maşallah. Peki, hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Her, her akşam burada çaman ekmeğimiz var.
Hadi. Her akşam mı var?
Buyurabilir, evet şu an.
Her akşam var, öyle mi?
Kış aylarında
<laughs> Evet, nasıl, memnun musunuz çaman ekmekten?
Çok memnunum.
<laughs>
Çok memnunum.
Tamam, tamam. Evet.
on dokuz, beş daha yirmi dört, yirmi dört, altı daha otuz.
Dünyada adımız Gergeme'nin, göbek adımız Çamancı.
Çamancı, evet.
Öyle diller yani. Bize, bize öyle diller.
Evet, Battal Gazi ile ne alakası var?
Benim dedem şeyden geldi. Malatya'dan.
Yani fethettik burayı diyorsun yani. <laughs> Evet, evet. Ne sorayım?
bin altı yüz altmışta sensin.
Mahmut İrfan Emmoğlu diye yazmış.
Dur bakalım, kayınçoyu hesaplayayım. Bilo şu anda yüz say sen öndesin. beş, yedi, on üç, on dokuz, on dokuz, yirmi yedi, otuz bir.
Hocam çay bir soğusun ya.
Evet.
Çaman da yiyelim bir yandan.
Hocam demli açık nasıl içersiniz?
Normal olsun ya. Normal.
İki çay daha ver, üç çay daha ver.
Çaman da çayla gidiyor ha. İyi gidiyor vallahi.
İyi gidiyor değil mi?
Vallahi süper gidiyor.
Bir de bir de ya siz işi biliyorsunuz, soğuk kış günlerine getiriyorsunuz bunu.
Ağaçta olsa,
Dışarıda da bayağı bir soğuk var yani şu anda.
Kış günü o kadar fazla da kokmuyor hocam, biliyor musun? Yazın yenmez de.
Evet, evet.
Kışın böyle aşırı bir terleme olmadığı için fazla kokmuyor.
Tam kış yiyeceği ya.
Tam kış yiyeceği aynen.
Evet, evet, evet.
Hocam şekersiz değil mi?
Evet, evet, evet.
Geçtiğimiz seçimlerde, geçtiğimiz seçimlerde Bayağı her cumartesi program yaptık. Hiç aksatmadan. Ve bu arada bütün parti temsilcilerini, her hafta bir partinin temsilcilerini çağırdık. Burada ikilik olan e, kahve bir yaptık. Tek yaptık.
Yunus abiye yap.
Onu sağladık yani.
Evet.
Çaman vasıtasıyla.
Çok iyi, çok iyi. Çok çok iyi bir durum valla.
İkilik, ikilikten vazgeçilip ve seçim.
Lan Muğla'dan izliyorlar şu anda. Durdu Çakıcı diyor ki yavaş boğulacağım muhtar diyor. <laughs>
Ve ilk defa
Belki de üç gündür yemiyorum ben. Yemeden de durulmaz yani.
ilk defa bu son seçimde muhtar adaylarımızın kaç tane aday vardı?
Evet.
Şey, aday kaç taneydi?
Peki.
Sekiz tane adayımızın hepsinin seçim günü bir arada oturup ha ha hi hi böyle gülerek, eğlenerek fotoğraf çektirdiklerini ilk defa gördüm. O da herhalde bu çaman vasıtasıyla oldu.
Olması gereken oydu zaten.
Bu çamanın sıcaklığı
Yani.
Çamanın sıcaklığından oldu evet.
zannediyorum. <laughs>
Çaman sıcağı olması gereken de oydu. Yani ayrımcılık, ayrımcılık yok. Herkes, yani belki bir kişi seçilmiş olabilir ama herkes birbirine burada arkadaş, arkadaştan ötede dibimiz hep aynıyız. Aynı akraba, birleşik aynı kardeşlerden geliyoruz. Yani dört kabile, dört kabileden Gergeme oluşuyor. Aynı şekilde e, sekiz kişi bir yerde sekiz kişi fotoğraf çekiliyor.
Niye çekiliyorsunuz arkadaşlar?
Bir arkadaşımız da Yakup abi.
Neyi konusunda anlatıyorsunuz arkadaşlar?
Evet, Çaman Birliği. Sonuçta muhtarlık, muhtarlık seçimlerde fotoğraf çekildik ya, onu diyor.
Yok kardeş. Ha biz biz de
Seçimlerde diyorum hiçbir ayrımcılık olmadı.
yok yok yok.
Herkes bir adaydı.
Tabii tabii tabii.
Şen şakran, gülerek, eğlenerek bir seçim oldu.
Tabii ya.
İlk defa.
Birlik beraberlik var bizde abi.
Evet. Onu da diyorum biraz da çamana borçluyuz yani.
Hocam sizin ekmeğinizi ısıtayım mı bir tane?
Birlikteliği sağladık. Bundan beraberliği.
Isıtayım mı ekmeğinizi?
Çok teşekkür ederim.
Sıcak sıcak daha iyi olur.
Öyle mi? İyi hadi olsun o zaman hadi. <laughs>
yüz elliye vardı.
En son zamanlarda diyorum babam ekerdi bu çamanı diyorum yani.
He.
Babam senelerce geldi de. Abdullah Erkılıç, İğneci Abdullah.
Ama çaman işte belki de diyorum ki bu çaman meselesi aslında yani ekimi de yapılıyorsa burada yani e, ciddi bir mesele.
Tabii tabii.
Yani buranın e, kendi bir değeri demektir bu yani. Zaten ben Kayseri'de de böyle bir şey hiç duymadım.
Evet.
Yani bir yerde çaman etkinliği yapıldığını hiç duymadım.
Şimdi hocam, bir de hocam bu hazır çamanlar, çemenler e, yani yenilecek gibi değil yani. Biz onları yiyemeyiz yani.
Baharat tadı vermiyor.
E, onu
Evet.
Evde kalması lazım illa.
biz e, evde kendimiz yaptırmamız gerekiyor yani. Onun ayarını tutturamıyorlar yani. Onlar fa- fa-
Ya ev çaman olması lazım.
Tabii.
fabrikasyon olduğu için yapamıyorlar yani.
Daha önce bu çamanın içerisine fındık, fıstık, çeşitli e, leblebi türü şeyler çok çok
Pastırması olsa süper olacak.
Pastırması.
katılıyor. Çok pastırması var.
Oo, içine pastırma da konsa daha süper olacak.
Çok çeşidi var. Şu anki sadece baharatlarla yapılan nane, kimyon o şekilde. Daha önce yapılanlar e, televizyon olmadığı zamanlarda eski insanların odalarda kardıkları zaman çok farklıymış.
Fıstığı varmış, fındığı varmış, işte kuru yemişi varmış içinde. Değişik değişik.
En basiti Levan abi. Ne yapıyordu?
Heh.
İçine ceviz, bir de na- neydi?
Ceviz koyuyorduk.
Maydanoz.
Maydanoz koyuyor.
Komşun.
Değişik değişik.
Evet, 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 evet.
Tabii canım, eskilerin şeysi farklı.
Mehmet, bizim çaylar nerede kaldı?
Metin abi. Bir tane açık çay dedim ya.
Hocam tatlıdan da yedin mi?
Evet yedim. Ee,
Günde biz böyle iki üç şey tatlı yiyoruz hocam.
vallahi, vallahi
Öğlen de var bu iş.
Bizde, bizde gündüz de var.
en önemlisi ise şu, yani ben sizin e, muhabbetinize bayıldım açıkçası. Yani bu hepsinden daha tatlı geldi bana.
Tabii tabii hocam.
Yani e, bunu da her yerde sağlamak mümkün değil. Bu ortamı da e, yaban atmamak lazım. Yani her yerde bu samimiyet yok. Yani imrendirecek bir samimiyet var burada. İmrendirecek bir dostluk var yani.
Evet. Şimdi bizim kökenimiz Gergeme olduğu için herkes birbirine akraba. Ne kadar uzak soy ismimiz değişik olsa da herkes
Evet, evet.
Hocam su şu ısınmış.
birbirine akraba.
Isınmış olan geldi, evet.
Buyurun hocam.
Evet Sayın Muhtarım. Herkes birbirine akraba dediniz.
Akraba sonuçta, o yüzden aynı kardeş, aynı karındaş gibi. O yüzden yani bu imrenilecek, belki dışarıdan öyle gözüküyor ama yapılması gereken bir şey. İnsanların ayrımı gayrımı yok yani.
Mahallenin en kavgacı adamı benim.
Öyle mi?
En kavgacı adam benim hocam.
<laughs> Öyle mi? Neden?
Bilmiyorum, sinirlerime ben pek hakim olamam yani. Hemen kavga ederim.
Ama bazen biliyorsun, e, bazen kavga da bir işin tuzu biberi olabiliyor yani, <laughs> anlatabiliyor muyum?
Tabii şenlik oluyor canım biraz da. Ama kin gütmem. Kavga ederiz, geri barışırız biz aramızda yani.
Evet, evet, evet.
Kin gütmeyiz yani.
Evet. Peki, peki.
Yine de
Ben çok teşekkür ediyorum hepinize.
Hocam biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Bu arada bizi,
Her zaman bekleriz hocam.
Ayaklarınıza sağlık.
evet,
Ayaklarınıza sağlık. Her zaman bekleriz hocam.
Ee, çaman ekmek yemek isteyen bütün Bünyan'dan arkadaşlar,
evet.
Herkes davetli yani.
amirlerimiz, müdürlerimiz, herkes davetli yani, yiyebilirler.
Herkes davetli. <laughs> Bek- bekliyoruz diyoruz.
Her gün tabii daha bekliyoruz. Her, her, her gün var, evet hocam.
Her gün öyle mi? Kış döneminde her gün mü bu
Hemen
Hemen hemen her
etkinlik?
hemen her gün burada
gün var.
Hemen hemen her gün.
var.
Hocam her gün biri sponsor olur burada.
Evet.
Ekmeği alır, çamanı tatlıyı burada kahvede geçmişlerin canı için dağılır. Her gün hemen hemen oluyor hocam.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Kimseye yük olunmaz yani.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Burada bugün birinden, bugün birinden, birinden öyle.
Kadir emmi tazeleyeyim mi?
Hatta çek.
Peki, ben bizi izleyen herkese de çok çok sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Ayaklarınıza, ayaklarınıza sağlık. Mahallem adına geldiğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim sevgili muhtarım. Allah kabul etsin. Hayır sahibimiz bugünkü hayırlarınızı Allah kabul
Amin.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
etsin. Ve çaman görüntü...
Herkese afiyet olsun.
Evet, çok sağ olun.
Herkese afiyet olsun.
Evet, çaman görüntüleriyle.
Hocam en son şunu, şunu göstereyim.
Evet.
Yazımız, parolamız bu.
Ne diyor? Biz buradayız.
Hep bir aradayız.
Hep bir aradayız maşallah. Maşallah. Teşekkür ederim.
Bizde niye yok hocam muhtarım? Onu sen yapıp dağıtman lazım aslında.
<laughs>